Tamam. Beyler ben bir diye biliyorum abi. Ben bir diye biliyorum. Beyler diğer God alalım. Tamam. <laughs> Evet, tanışıyoruz biz kral. O Krepak hoş geldin. Ay canım hoş geldin. Beyler şimdi herkes arkadaşlar 10 saniye içinde herkes kafes geçecek. Hoş bulduk abim. Ne yapıyorsun, ne diyorsun? Gaglayın şu pupuştu. Kimi gaglıyoruz lan? Kimi gaglıyoruz oğlum? Erkan Boz Orospuoğulları Ayşe. Evet, güzel isim. Beyler DRL God alıyoruz. DRL God beyler. 10 saniye verdim, geç kafese gömül. Kafes şimpas, kafes şimpas beyler. Kafes şimpas. Kafeste gömmeyin infaz. Kafeste gömmeyin infaz. Oğlum o silah. Oha Sadak vur. Sadak silah aldı kaçtı. Berk Sadak. Oğlum kaç kişi geliyor amına koyayım? Ne yapayım ben? 100 tane adam var. Tamam beyler. <laughs> Şimdi arkadaşlar Boy God demiştik. Şimdi değerli kardeşlerim sizlerle beraber doğru yanlış oynuyoruz. Tamam mı? Doğru yanlış oynayacağız. Beyler şimdi oyunu anlatıyorum. Ben soru sorduktan sonra doğru diyenler maviye geçip frizleniyor. Yanlış diyenler kırmızıya geçip frizleniyor. Tamam mı? Beyler 10 saniye mi vereyim? Soruları 10 saniye mi vereyim Sadak? Tamam kardeşim. Beyler Sadak. Evet Sadak kardeşim için sorulara 10 saniye veriyoruz. Şimdi beyler ilk sorunuz ne olsun? Arkadaşlar uzaya gönderilen ilk canlı her şey boz. Arkadaşlar köpektir. Hayvan. Hayvan olarak köpektir beyler. Uzaya gönderilen ilk hayvan köpektir beyler. Bakın uzaya gönderilen ilk köpek hayvandır. Dur lan. Arkadaşlar uzaya gönderilen ilk hayvan köpektir beyler. Arkadaşlar. Hocam İsmail. Amına kim İsmail, ne yapıyorsun amına kim İsmail? Arkadaşlar uzaya gönderilen ilk hayvan köpektir beyler. Bu köpeğin ismi de Laika beyler. Evet. Bir af verelim mi ya? Yaşayanlara bilgi atalım, bir af verelim beyler. Bence verelim ya. Verme diyorlar. Benim gönlüm af vermekten yana. Verelim ya beyler. Hadi affedelim yani. Yaşayan mahkumlara 19 TL verdim. Bak. Gerçekten verelim yani. Adamlar o kadar girmiş. Gecenin görüsü, gecenin körü benim komutu dinliyorlar. Doğru yanlış oynatıyoruz. Yani af verelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne soralım? Arkadaşlar Hazreti Yusuf Mısır'a sultan olmuştur. Her şey boz geç. Hazreti Yusuf bakın Mısır'a sultan olmuştur. Hazreti Yusuf Mısır'a sultan olmuştur arkadaşlar. Evet.
Kaçan var mı? Evet, bir kişi kaçtı galiba. Güzel kardeşim, nereye gittin? Evet. Yüksöne kardeşim çok uyanıklık yapıyor ya. Beyler bu arada Hazreti Yusuf Mısır'a sultan olmuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Cevap doğruydu yani. Devam ediyoruz beyler. Ne soralım bunlara? Beyler babasız yaratılan peygamber Hazreti İsa'dır. Babasız yaratılan peygamber Hazreti İsa'dır beyler. Arkadaşlar babasız yaratılan peygamber Hazreti İsa'dır beyler. Cevap doğru arkadaşlar. Şopar. Bir tane kafir çıktı aramızda. Evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar Hazreti Muhammed 62 yaşında vefat etmiştir. Hazreti Muhammed 62 yaşında vefat etmiştir beyler. Hazreti Muhammed 62 yaşında vefat etmiştir beyler. Arkadaşlar cevap yanlış olacak. 63 yaşında vefat etmiş beyler. Evet. Devam ediyoruz. Sen de gavur değil miydin? Kardeşim bende Kur'an-ı Kerim var yani. Arkadaşlar devam ediyoruz. Beyler Peygamberimizin süt annesinin adı Amine'dir. Peygamberimizin süt annesinin adı Amine'dir beyler. Peygamberimizin süt annesinin adı Amine'dir. Beyler bu arada cevap yanlış olacak. Halime kardeşim. Süt annesinin adı Halime beyler. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar peygamberimizin mübarek dişinin kırıldığı savaş Bedir Savaşı'dır. Peygamberimizin mübarek dişinin kırıldığı savaş Bedir Savaşı'dır beyler. Bakın mübarek dişinin kırıldığı savaş Bedir Savaşı'dır beyler. Arkadaşlar cevap yanlış olacak. Uhud Savaşı'nda kırılmış dişi beyler. Evet, iki kişi kaldı. Tamam, bir tane daha soru soralım beyler. Arkadaşlar ilk defa gemi yapan peygamber Hazreti Nuh'tur. İlk defa gemi yapan peygamber Hazreti Nuh'tur beyler. İlk defa gemi yapan peygamber Hazreti Nuh'tur. Cevap doğru beyler. Devam ediyoruz. Ne soralım? Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim Recep ayında inmeye başlamıştır. Kur'an-ı Kerim Recep ayında inmeye başlamıştır beyler. Evet. Kur'an-ı Kerim Recep ayında. Evet beyler cevap yanlış, tamam. Beyler bu oyunu iptal ediyoruz. Şimdi getir yapıyorum. Getir. Disarm ette. Kullar kaptan, kullar kaptan, kullar kaptan, kullar da kaptan. İçine gir kulların. Silah verdiğim gibi her şeyi boz. Ateş etmek serbest. Her şeyi boz. Of. Tek attı beyler. MGTL ver. Hocam adam aldı. MGTL ver. 30. At kardeşim lerini. Lerini at. At lerini at hadi. Lerini at.
Beyler bir dakika koruma alalım. İsmail buralarda mı lan? Aleykümselam Diyatak, hoş geldin. 96 7. Oo. Bundan bugünü buldum Erkan. Ne bugünü buldun lan? Erzincan reisim. Aman ekim kafayı.